Mansim Mübariz Gurbanoğlu mu? Çok zengin, çok varlıklı ve çok yardımsever bir iş adamı olduğunu okuyorum, duyuyorum. Hayatımda Mansimov'u bir defa görmedim. Sesini işitmedim. Ne iş yaptığını da tam olarak son dönemlerde öğrenmeye başladım. Canlarım benim be. Ben neden hukuk, hukuk, hukuk diye çırpınıyorum? Mübariz Mansimov gibi bir iş adamı yıllar önce Türkiye'ye gelip Türkiye'de yerleşmek ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak yerine o servetini, o iş gücünü, o kaynaklarını demokratik ve özgür bir ülkede değerlendirseydi, belki bugünkü sahip olduğu milyarlarca milyarlar, 36-40 milyar dolar gibi söylenen servetlere sahip olmayabilirdi. Ama yine de en azından 3-5 milyar avronun sahibi olurdu. Bizde de 35 bin kişiye iş vermemiş olurdu. Benim anlamadığım şu. Bir iş adamı FETÖ terör örgütü diye anılan bir dini cemaate nasıl ortak oluyor? Bana bunu hala kimse anlatabilmiş değil. Mahkemeler mi? Hayır, mahkemeler de anlatmış değil. Mahkemeler 15 Temmuz'da ilgili yargılamalarında haklıdırlar mutlaka. Ellerinde mutlaka deliller vardır. Silahlar ateşlenmiştir. <clears throat> İnsanlarımız öldürülmüştür. Benim bunlara bir lafım yok. O yargılamaların devamından da yanayım. Ama böyle iş insanlarını sen FETÖ'cüsün diye içeri tıkamazsınız. Bu dünyanın en adaletsiz eylemidir. Mehmet Ağar, Mansimov'un en yakın arkadaşı. İçişleri Bakanlığı yaptı. Emniyet Genel Müdürlüğü yaptı. Adalet Bakanlığı yaptı. Neredesin Mehmetçiğim? Neredesin kardeşim? Neredesin arkadaşım? Oğlun o şirkette Mansimov'un yanında genel müdürdü bile bildiğim kadarıyla. Şimdi sen o şirketi yönetim kurulu başkanısın. Oğlun da milletvekili. Yani Mansimov kontenjanından meclise girdi. Süleymanov kontenjanından girmedi. Neredesin Mehmet? Neredesin kardeşim? Adalet Bakanlığı'nı sen eğer bugünkü sessizliğin gibi yaptıysan zaten perişan olmuşluğumuzun sebebi belli oluyor. İçişleri Bakanlığı'nı sen yaptığında bugünkü sessizliğin gibi yapmışsan zaten perişan olmamızın sebebi de yine belli oluyor. Canlarım, neredesiniz ey hukukçular? Neredesin ey baro başkanı, ey baro başkanları?
Adalet sadece sizin sevdikleriniz için ya da sadece sizin için mi gerekli? Adalet herkes için gerekli. Herkes için gerekli. Bakın tekrarlıyorum. Mansimov'u tanımam etmem bilmem. Suçlamalarını da tam olarak öğrenmiş değiliz. Ama bu adam FETÖ'cülükten hapiste. Daha geçen sene FETÖ'cülükten tertemiz çıkmıştı. Ya o zamanki hakimler ve savcılar satın alınmış, haksız yere beraat ettirmişlerdi adamı. Ya bugünkü savcılar ve hakimler birilerinin emri altında masum bir adamı hapiste tutuyorlar. Böyle bir şey olmaz. Yargılayın. Adamı bırakın, ayağına bir tane elektronik kelepçe takın. Gerekirse yurt dışına çıkış yasağı da koyun ama adamı bırakın kardeşim. Ya yapmayın ya. Rezil olduk bütün dünyaya ya. Rezil rüsva olduk ya. Bir taraftan bütün sokaklar insan dolu. Sözüm ona salgınla mücadele ediyoruz. Bir taraftan adaletimiz tutuklu. Adaletli olmayanlar serbest, özgür ve güçlü. Nereye kadar canlarım? Nereye kadar güzellerim? Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.